İyi günler. Bugün akşam yemeğimi yaptım. Patlıcan oturtma. Ama patlıcanları iki parmak şöyle yok üç parmak eninde doğradım. Fırında kızarttım. Altını üstünü yağladım. Tepsiye koydum. Altı üst fırında kızardı. Ondan sonra borcama dizdim. Borcamda içinin harcını içini şöyle kaşıkla şöyle oya oya yerleştirdim. Kuşbaşılı yaptım. Bol soğan, kuşbaşı, biber, domates, karabiber, salça, biber salçası, domates salçası. Bunlarla güzelce pişirdim etini. Koydum üstüne, içini doldurdum. Güzel bir yemek oldu. Sarımsak, büyük üç diş de sarımsak doğradım eti pişerken. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.